Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Günaydın. Günaydın dostlar. Ahmet abi hemen nereye gittin? Allah Allah. Hocam. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın efendim. Hayırlı sabahlar olsun.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın, selamünaleyküm. Günaydın.
Hayırlı sabahlar olsun.
Günaydın. Günaydın.
Hayırlı sabahlar, selam
Günaydın Kadir Baba.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Yine geliyorlar.
Evet.
Osman hadi yine bedava gitsin bakalım.
Şahin günaydın.
Arkadakileri yakaladı.
Şahin Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Selam baba, günaydın.
Günaydın. Başkanım.
Köpekleri Oo günaydın günaydın.
Günaydın. Evet.
Buraya kişi başı mı
Bu güzellikleri
Evet.
başkanım?
başkanımın sayesinde geziyoruz.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar.
Burası kişi başı mı başkanım giriş? Öyle ya.
Burası
Kaç tur şey?
Göreme kasabası.
Beş, beş lira falan aşağı olmaz herhalde.
Aydın Kırağı'na doğru çıkıyoruz.
On lira mı?
Evet. Kalın sağlıcakla dostlar.